Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tanıtacağımız ürün son dönemlerde çok fazla tercih edilen kombi tipi buzdolabı serisinden altı yüz yetmiş beş yüz altmış bir E B modelimiz ile karşınızdayız. Toplam hacim beş yüz on dört litredir. Everfresh teknolojisi ile ideal şartlarda saklanan yiyeceklerin bozulma ve bayatlamasını erteler. Everfresh teknolojisi yani mavi ışık teknolojisi ile meyve ve sebzelerin vitamin değerini iki haftaya kadar korur. Sıfır bölmesi ile et, balık ve kahvaltılık malzemelerin soğuk olarak saklanması için ideal bir alandır. Ürünümüzün kapısı bir dakika süre boyunca açık kaldığında uyarı sesi duyulur. Mutfağınızın şekline göre kapı yönü değiştirebilirsiniz. ProSmart Inverter motor sayesinde hem daha sessiz çalışır, hem daha az enerji harcar, hem de on yıl motoruna garanti verir.